Selamlar, sevgiler, sevgili dostlar. Herkese hayırlı sabahlar. Bugün 25 Eylül Cumartesi 2021. Bakın burada bir limon fidanın altındayız. Gelen sorular üzerine bunları çekiyorum. Akşam birisi bana soruyor, bir izleyicimiz. Benim limonlarım çiçek döküyor. Ne yapmam gerekir? Ne ilaç kullanmam gerekir? Hastalanıyor. Bakın burada bir arkadaşın yaptığı seranın içinde bir limon var. Bu üzerini kapatmış böyle bahçesinde, seranın içinde. Bu gördüğünüz limona koyun gübresinden başka hiçbir gübre verilmemiş. Hiçbir ilaç da kullanmamış. Şöyle etrafını dolaşırsak, bakın çok güzel limonlar vermiş. Gübre olarak ne kullanayım diye soran dostlarımıza en güzeli hayvan gübresi. Bu koyun keçi gübresi olursa çok daha güzel olur. Bakın bu limon hiç ilaç görmedi. Sadece koyun gübresiyle bu hale geldi. Bakın meyve istediğiniz gibi, yani meyveler sararmadığı için görünmüyor. Sararmış halinde de yine sizlere göstereceğiz inşallah. Bakımı şöyle sevgili dostlar, bakın bunu aşağıdan böyle 25-30 santim yukarıdan dallarını buluyoruz. Ve sonra dışarıya doğru dalları açıyoruz. Açmak da bizim elimizde. Böyle kendini taşıyamayan dallar olursa onlara şöyle bir payanda dikiyoruz, bağlıyoruz, korumaya alıyoruz. Burası Karadeniz, Samsun, Çarşamba.
Yani bölgemizde biraz soğuklar sert. Başka yerlerde Akdeniz, Ege'de üzerini kapatmayabilirsiniz. Orada kapatmadan da yetişebiliyor. Hatta bizde de yetişebiliyor ama kış çiçekleri meyveye dönüşsün istiyorsanız üzerini kapatsanız daha iyi olur. Bakın şurada 7 verendir bunlar. Yine çiçek vermeye devam ediyor. Bakın yine limon vermeye devam ediyor. Bakın şurada yine limonları vardır. Bunlar kar altında kalırsa bunlar meyveye dönüşmez. Şimdi bir daha tekrarlayalım diyorum. Meyvamın çiçeği neden döküldü diyenlere, çiçekler ağaç güçsüz, birinci sebebi ağacı güçsüz, gücünü kaybediyor. İkinci sebebi tozlanamıyor. Şöyle tozlanamıyor. Bakın burada çok olduğu için limon bu tozlanabiliyor. Herkese saygılar ve sevgiler sunuyorum. Tek olmamalı limon. Görüşmek üzere. Hayırlı hafta sonları diliyorum.